Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Gigi karakterini test edeceğiz. Öncelikle açıklamasını bir okuyalım. Huzursuzluk veren lanetli bir kukla olan Gigi, bağlı olduğu sihirbaz eldiveninden asla ayrılmaz. Kendisini tuhaf şeyler dükkanına kart arasında dans ederken görebilirsiniz. Şimdi eğitim alanına gidip bir deneyelim. Atışıyla çok güzel hızlanabiliyor. Bu çok güzel bir saldırı özelliği. Hasarı da fena değil. Şöyle. Aksesuarında bu aksesuarı ulti doldurmak için olan alanı genişletiyorsun. Ama bunun ulti doldurma alanında mermi dodge'ladıkça doluyor. Öyle bir özelliği var. Onu da birazdan göstereceğim. Bakalım mesela ben böyle ışınlansam, şöyle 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 şöyle, sonra buraya geri gelsem. Evet, ultisi de böyle çalışıyor. Hasarını bir deneyelim mesela. Yani 10.000 vurabiliyor tek şeyde, cephanede. Şimdi şöyle. Şöyle şöyle. Hop. Hop. Gördüğünüz gibi mermi bu alana girdiği sürece her türlü şey oluyor. Doluyor. Şu an ben hasar yesem de vuruyor. Yemesem de dodge'lasam da vuruyor. Mesela mermi alanın içinden geçiyor ama bana değmiyor. Yine ultimin dolmasına yaramış oluyor. Şimdi bir de alıştırma maçı yapalım. Nasıl bir karaktermiş, nasıl oynanırmış hepsini test edelim. Hesaplaşma gelseydi iyi olurdu da. Neyse. Savaş topunda deneyelim. Belki işimize yarayabilir. Çok fena dojlamış oluyorum böyle. İşte bu. Savaş topunda güzel. Mesela <clears throat> Kaybettik. Bir daha bir deneyelim. Bu sefer başka bir mod gelsin. Elmas kapmaca güzel. Mesela ortada bir sürü elmas var olsa biz ultimizi kullanıp oraya gidip sonra geri dönsek bayağı iyi olur. İyi bir taktik. Tamam. Ben elmasları alamadım. Birazcık adamları trolledik sanki. Adam oraya atıyor. Ben başka tarafa ışınlanıyorum. Oraya atıyor. Geri dönüyorum. Birazcık ilginç bir şey derken. Ya bütün elmasları nasıl aynı anda kaybedebiliriz ya? Düşmanı yakalamak. Tamam, tamam, tamam. Devam et. Siz devam edin. Ben burada... Oyun donuyor. İnternet var ama oyun donuyor. Oyun dondu. Arkadaşlar o zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Hoşça kalın.